iki bin yirmi beş yılının ilk grup bir heyecanı on altı Mart'ta İzmir'de yaşanacak. Bitalih sponsorluğunda Bitalih Grup bir Ege Derbisi koşusunda nefesler tutulacak. O zaman Ege Derbisi'nin son kazananı Kayı Bey'in ilginç hikayesini hatırlayalım. yedi yaşında ilk defa kum piste çıkıp sekiz yaşında tarihe geçmek. Ege Derbisi'nin son galibi Kayı Bey'i. Bunu başaran ender safkanlardan biri. Kasım iki bin on sekizde iki yaşında yarış hayatına başlayan Kayı Bey'i Mart iki bin on dokuzda Maiden'a veda etti. yedi yaşına kadar sadece İstanbul'da sentetik ve çim pistte start alan Safkan'ın kariyerinde dönüm noktası ilk defa tanıştığı Bursa ve Kocaeli kum pisti oldu. Kapalı gözlük ve kulaklık takısı da denenerek koşmaya başlayan Kayı Bey'i adeta yeniden doğdu. Kum pistte önce üç yarışlık kazanma serisi yakaladı, ardından yolları jokey Akın Sözen'le kesişti. Başarılı Safkan Akın Sözen idaresinde üst üste kum pistte altı kez kazanmayı başardı. Sıra Ege derbisindeydi. Doru Safkan bu prestijli yarışta da Akın Sözen'le kazanarak sekiz yaşında Grup bir apoleti alarak tarihe geçti.